Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalı ve Facebook sayfasına hoş geldiniz. E, transferle ilgili konuşacağız bu yayında. Tabii bir tane aslında Luis Alberto videosu çekmiştim ama bu yayında biraz daha kapsamlı ve diğer pozisyonları da, hatta gidecek oyuncuları da dahil edecek şekilde transfer konuşacağız. Bir kere Galatasaray devre arasında en az dört tane transfer yapacak ki satışa göre, yapılacak satışlara göre beşe altıya da devre arasında çıkabilir. Mesela Torreira giderse, ki artık böyle bir ihtimal var son hareketinden sonra, bir defansif orta saha altı numara gelebilir veya Sacha Boey, Victor Nelsson, bunların çok astronomik paralar teklif edilirse Galatasaray bir sağ bek bir stoper de alabilir. Satışlara göre transfer sayısı artacak ama şu an için planlanan dört transfer sevgili arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. İlk olarak en çok merak edilen ve en çok ihtiyaç olan pozisyonla başlayalım. Neresi? Santrafor pozisyonu. Burada otuz yedilik Gomis iyi iş çıkartıyor. Icardi sakatlanmadığında ondan da Galatasaray iyi katkı alıyor ama Icardi işte üç dört maçta bir lastik patlatabiliyor. Çok konsantre değil. Gomis'in de yaşı ortada. E, ligin ikinci yarısını da onunla tamamlayamazsın. Bu bağlamda Seferovic'ten katkı alamadığın noktada senin mutlaka ve mutlaka e, Moussa Dembele veya o tarzda bir transferi kadroya katman lazım ki dört tane futbolcuyla görüşülüyor arkadaşlar. Bunlardan en çok ön planda olan ise iki isim: Memphis Depay ve Moussa Dembele. Moussa Dembele'ye yapılan teklif çok iyi. Dembele bu transferde pozitif noktasında. Galatasaray şu an Lyon'u ikna etmeye çalışıyor. Eğer Lyon'u ikna edebilirse, ki burada Dembele'nin ve menajerinin de girişimleri olduğu söyleniyor, Seferovic'le yollar ayrılıp Galatasaray kadrosuna Moussa Dembele'yi katacak. Alternatif olarak da özellikle Memphis Depay'ın da olmadığı senaryoda Shamar Nicholson'ın üçüncü sırada olduğunu belirtmek isterim. Bir de menajerlerin önerdiği bir isim var. O ismi şimdilik arka planda tutuyorum. Yani açıklamayacağım. Söz verdim. dördüncü sırada da Galatasaray'a önerilmiş çok önemli kariyerli bir santrafor var. Fakat Galatasaray onu şu an ön sıralarda tutmuyor. Dembele, Depay, Shamar Nicholson. Bu üç isim, özellikle Moussa Dembele Galatasaray'ın hedefinde olan santrafor ki şampiyon olmak istiyorsa bu hamleyi de yapmak zorunda açıkçası. Ee, sol beke geçelim. Sol bekte Kazımcan Karataş da sakatlandı. Emre Taşdemir de düzenli olarak sakatlanıyor. Üstelik Emre'nin sakatlıkları darbeye bağlı olmayan sakatlıklar. Yani birazcık zorladığı zaman sakatlanıyor. Böyle bir problemi var Emre Taşdemir'in.
Ee, Aanholt'un da kapasitesi ortada. Dubois'ı sen zaten sol tarafta kullandığında verimi çok düşüyor. Galatasaray bir sol bek arayışı içerisinde. Orada da üç isim ön plana çıkmış durumda. Ee, özellikle Omar Campos için ciddi ciddi Galatasaray bastırıyor. Fakat Mahmut Alparslan hocamız bunu söylemişti. Meksika'dan transfer etmek, hele transfer yapmak, hele genç potansiyelli bir oyuncu transfer yapmak çok zor. O yüzden Omar Campos'la ilgili bir şey diyemeyeceğim. Ama Galatasaray'ın listesinin birinci sırasında Omar Campos var. Ben Barcelona'nın devre arasında e, serbest bırakmak istediği, daha doğrusu göndermek istediği Jordi Alba'ya fitim aslında arkadaşlar. Eğer siz böyle üç yıl beş yıl bizim, benim sol bekim olsun vesaire demeyeceksen, bu sezonu, gelecek sezonu kurtaracak bir isim arıyorsan, bugünü kurtaracak bir isim arıyorsan Jordi Alba Galatasaray için biçilmiş kaftan ki ben Omar Campos'un sıkıntı yaratacağını ama Jordi Alba'nın büyük ihtimal Galatasaray isterse veya Galatasaray bastırırsa olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Barcelona ile Galatasaray arasında pozitif ilişkiler var. Hatta Memphis Depay transferinde Galatasaray, hep söylüyorum, hep sizlere aktarıyorum, Barcelona'yı ikna etmiş durumda. Ama Depay Türkiye'ye gelmek istemiyor şimdilik. Böyle bir problem var. Bununla uğraşıyor Erden Timur. Ee, Jordi Alba'ya dönecek olursak, Galatasaray Jordi Alba'yı ikna ederse Barcelona bu transferde Galatasaray'a her türlü kolaylığı sağlar. Ben Jordi Alba'yı alarak sol bek sorunsalının çözülebileceğini düşünüyorum. Tabii Patrick Van Aanholt'u da Olympiakos'a göndermek lazım. Olympiakos Masuaku'yla e, Patrick Van Aanholt arasında gidip geliyor. Masuaku zaten hani Aanholt da çok üst seviye bir e, sol bek değil ama Masuaku ile karşılaştırdığımız zaman adam daha bir topçu. Onu söyleyelim yani. Masuaku çok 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 sıkıntılı bir oyuncu. Ben Olympiakos'un Patrick Van Aanholt'u tercih edebileceğini düşünüyorum. Ve Patrick Van Aanholt'u kadroya e, kattığı noktada da çok net e, gönderdiği noktada da çok net bir şekilde Jordi Alba sana ilaç olur. Tabii orada bir Türk kullanma zorunluluğu, kullanamadığında işte sağ tarafta Rashica ile yaşadığın sıkıntılar, bunlar ayrı bir tartışma konusu. Bunu belirtmiş olalım. Jordi Alba, Matias Vina, Omar Campos sol taraf için konuşulan isimler. Ee, ben sevgili arkadaşlar çok fazla orta saha hamlesi beklemiyordum. Hatta hep şöyle haberler çıkıyordu. Mitso'dan hoca memnun değil, orta saha arıyor. Meğer hikaye o şekilde değilmiş arkadaşlar. Burada memnun kalınmayan oyuncu Mitso değil. Mata. Juan Mata'nın yetersiz performansı, hamle oyuncusu olarak girdiğinde pek fark yaratamaması, hatta temposunun, fizik kalitesinin çok düşük olması nedeniyle Galatasaray ofansif bir orta saha arıyor. sekiz on numara, yani Mitso altı sekiz numara gibi oynuyor.
Yani Torreira'yı ve Oliveira'yı yedekleyebiliyor. Yeni oyuncu ise orta sahaya katmak istedikleri isim ise sekiz on numara oynayabilen, hatta forvet arkasında oynayabilen bir isim. Luis Alberto bu özellikleri taşıyor açıkçası. Galatasaray ofansif bir orta saha arıyor. Luis Alberto ismi de Emiliano Viviano tarafından açıklandı ki Galatasaray bu transferi gerçekleştirirse daha önceki Alberto videomda da belirttim, güzel bir iş başarmış olur. Ben açıkçası oyuncu zaten tanıyoruz hepimizin göz önünde olan bir oyuncu. Detaylı olarak araştırdığımda da Galatasaray'da hem Oliveira ile beraber kullanabileceğin, Oliveira'nın yerine veya Mertens'in yerine de sahaya çok rahat bir şekilde atabileceğin bir isim olursa güzel transfer olur. Galatasaray'ın o pozisyon için ilgilendiği isimlerden biri oldu artık gün gibi aşikar ortaya çıkmış durumda. Başka oyuncular da var. Onu da yine belirtmiş olalım. Galatasaray ofansif bir orta sahayı kadroya katabilir. Ee, Van den Boomen çok böyle e, Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın aradığı profil mi emin değilim. Ben e, onu biraz daha böyle defansif bir oyuncu olarak görüyorum. Yeterince e, kreatif, yaratıcı bir oyuncu değil. Ama e, eğer herhalde işte üst seviye bir transfer olmazsa Van den Boomen da Mata'nın yerine gelebilir. Mitson'un yerine değil yalnız arkadaşlar. Bakın burada Mitson'un altını çiziyorum ki çocuk da son maçta iki tane asist yaptı. Ne oldu? üç pozisyon oldu değil mi? dört dedik. Dördüncü pozisyonda yerli bir kanat oyuncusu. A planı Cengiz Ünder, B planı Halil Akbunar. Eğer bu transfer gerçekleşirse Cengiz Ünder veya Halil Akbunar, ki Halil olur. Yani Galatasaray alıyoruz derse alır Halil, ama özellikle bakın arkadaşlar, Cengiz Ünder transferi gerçekleşirse Yunus Akgün'ün de devre arasında Adana Demirspor'a bir sezon daha kiralık gitmesi planlanıyor. Cengiz Ünder'de de Cengiz Ünder kulübü ikna ederseniz ben Galatasaray'da yarım sezon oynamaya sıcak bakıyorum diyor. Ee, Galatasaray'ın sağ kanat için, daha doğrusu kanatlara bir tane yerli, güçlü ama güçlü yerli oyuncu katma isteği var. Bu bağlamda e, açıkçası Cengiz Ünder ve Halil Akbunar ön plana çıkmış durumdalar. Buradan da şu çıkıyor, yani sol bekte yabancı tercih ettiğin zaman Rashica'yı oynatamıyorsun. Rashica'yı oynatamadığında Cengiz Ünder'i gönül rahatlığıyla sahaya atabilirsin. Veya Halil Akbunar'ı atabilirsin. En azından yani ben Halil Akbunar'ı çok üst seviye görmüyorum. İstemiyorum bu arada. Ama Cengiz Ünder sol tarafta Jordi Alba'yı tercih ettin. Diyelim transfer ettin, kadroya kattın. Jordi Alba'yı tercih ettiğin noktada sağ tarafa tak diye Rashica yerine Cengiz Ünder'i koyabileceksin. İki kanatta Türk kalmış olacaksın. Bir de Abdülkerim var. Üç Türk'ü bulmuş oluyorsun. Böyle bir plan olduğunu da yine sizlere belirtmek isterim. Galatasaray en az dört tane transfer yapacak.
E, üç dört tane oyuncuyla da yollar ayrılacak. Onu da söyleyelim, yani kimisi de kiralık gidecek. Bunu belirtmiş olalım. Samet Akaydın gündemden çıkmış gibi gözüküyor ki bence gündeme hiç girmemeliydi. E, o da yani Galatasaray'ın elindeki genç stoperlerden bile çok böyle farklı olmayan, üst seviyede olmayan bir oyuncu. Bunu da yine ilave edelim. Evet, Galatasaray en az dört transfer yapacak. Şampiyon olmak zorunda. Ee, şampiyon olmak istiyorsa bu dört transferi yapmak zorunda. Bunu da kişisel görüş olarak videonun sonuna ekleyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.